Harun Reşit Fudayl bin İyaz'a bana nasihat eder misin dedi. Bana nasihat et. Nasihat etti. Halkın dedi ihtiyarlarını baban gibi, gençlerini kardeşin gibi, küçüklerini de evladın gibi bil ve ona göre hareket et dedi. Ölçüyü görüyor musun? Yani aslında bütün devlet reislerine yapılan bir tavsiyedir bu. Nasihati artır diyor, nasihati artır. Diyor ki bugüne kadar gelen bütün diyor halifeler hep öldü gittiler diyor. Sen de öleceksin diyor. Hani deden nerede? Hani baban nerede? He? Yoklar. Sen de gideceksin. Ona göre muamele et ey Harun diyor. Yani bu koltuk sana rehavet yapmasın. Bugün ölsen bu koltuğu götüremeyeceksin. Madem geçici olarak Allah sana bunu lütfetti, öyleyse Rabbini razı edecek icraatlarda bulun demek istiyor. Harun Reşit tabii bu nasihatler üzerine ağlamaya başladı. Gözleri doldu.